Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Mine Tugay kaza geçirdi. Ünlü oyuncu sevenlerini korkuttu. Eğer kafamda kask olmasaydı. Güzel oyuncu Mine Tugay başına gelen talihsiz olayı sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Kaskının fotoğrafını paylaşan oyuncu, sen olmasaydın neler olabilirdi sevgili kaskım notunu düştü. Gülümse Kaderine, Medcezir ve Zalim İstanbul gibi sevilen yapımlarda rol alan ünlü oyuncu Mine Tugay maalesef kaza geçirdi. Ünlü oyuncu yaşadığı talihsiz olayı sosyal medyada takipçileriyle paylaştı. Kolu sargılı video paylaşan Tugay sevenlerini korkuttu. Güzelliği ile sosyal medyanın popüler isimleri arasında yer alan Kızıl Güzel Mine Tugay bu sefer sevenlerini korkuttu. Ünlü oyuncu kaza haberini takipçileriyle paylaştı. Kaskını çektiği fotoğrafı sosyal medya hesabından paylaşan Tugay, sen olmasaydın neler olabilirdi sevgili kaskım. Eldivensiz asla bisiklet kullanmam, boşluğuma gelmiş sözleriyle yaşadığı talihsiz olayı paylaştı. Takipçilerine olay hakkında detay veren Tugay, hesabından video paylaştı. Tugay, sakın kasksız bisiklet kullanmayın. O kask kafamda olmasaydı şu an başka şeyler olurdu dedi değerli izleyicilerimiz. Bizler de ünlü oyuncu Mine Tugay'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.